Aa, aa, ne oldu? Ne oldu bana? En son Granny'yi görmüştüm ve beni bayıltmıştı. O da ne? Olamaz. Olamaz. O da ne? Granny mi? Hayır. Tekrar olmaz. Tekrar olmaz. Hayır. Bugün yine Granny'yi bitirme günümüz. Hile yapabiliriz. Her şey yapabiliriz ve her şey yapabiliriz. Kesinlikle. Umarım oynarken mikrofona bir şey olmaz. Çünkü bu mikrofon bazen deliliyor ve ses almıyor. Kaydetmiyor yani, bozulabiliyor. Bugün Granny'yi bitirmeye çalışıyoruz. Introdan anlamışsınızdır. Granny bize hapsetti, bakalım. Kaçabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Özlemişiz Granny'yi, özlemişiz. Şimdi feneri al aga. Granny neredesin aga? Granny. Hemen hemen hemen. Bu kez bitirmeye oynayacağım arkadaşlar. Bu ne anahtarıydı ya? Araba. Okey. Arabaya inmemiz lazım. İlk önce burada ses yapalım arkadaşlar. Evet. Tamam, ses yaptığımıza göre sıkıntı olmayacaktır. Hemen bunu ben aşağı koymak istiyorum. Sesi duydunuz mu? Buradan ses yaptık. Bizi gördü. Ya oğlum bu buraya ne ara geldi ya? Bu buraya ne ara geldi? Granny! Granny, bu kez ölmeyeceğim, merak etme. Bu kez ölmek yok. Ya abi sen beni bırakır mısın Granny? Neyse ben kaçıyorum, kendine iyi bak. Ben kaçtım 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 kaçtım. İngiliz anahtarı bulduk. Çok iyi. Burada hiçbir şey tamir edemiyoruz. Ben anlamadım. O yüzden buraya bırakacağım. Silahın parçalarını yapabiliriz. Nerede bu kadın ya? Evet. Spark plug. Hemen bunu alalım. Arabayla kaçacağız. Belli oldu. Araba parçaları çıkıyor çünkü hep. Umarım bir şey olmaz diyorum. Tamam. Taktık buraya. Eğil. Gelmişsin.
Do you want to play hide and seek?
Gelmişsin. Oha neler diyor. Oha. I am the one sick falan bir şeyler diyor. Ben anlamadım bu Granny'yi. Değişik bir kadın oldun. Hiç gitmediğimiz yerler. Aa, okey'i de bulduk. Cidden bu oyun bize çalışıyor. Teşekkürler oyunu, kaçacağız. Bir de burada bir şey bulacağız. O da var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Silah parçaları bulsak var ya çok iyi olacak. İşimize çok iyi yarayacak da bulamıyoruz. Burada üst katın şeyini bulduk. Okey. Örümcekli olan yer var ya, oraya açacağız şimdi. Oraya gideceğiz o yüzden. Burada bir şey var mı? Oo, silah parçası. Ben bunu takarım. Burada mı? Sesi geliyor. Üst katta şu an arkadaşlar. Önce silah yapıp Granny'yi kapatmamız lazım. İlk parçayı bulduk. Çok iyiyiz. Geçen hiçbir şey bulamamıştık. O yüzden bayağı sıkıntı olmuştu. Şu an Granny orada. Oraya gitmemiz mantıklı olmayacak. Açmadığımız birçok yer var. Lanet olsun, ses yaptık. Karpuz. Tamam, Granny şu an buraya gelecek. Bize onu tersleyeceğiz şu an. Granny oraya gitmesi lazım. Has bizi gördü ya. Lanet olsun. Hayır. Buradan geliyor oğlum, bu kadın sandığımdan daha zeki çıktı. Çabuk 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 çabuk.
O Master Key çıktı. Çok iyiyiz. Şu an buraya gelecek. Kapıyı açacak bize. Katı çıkmalıyız artık. Hiçbir şey yapamadık. Bu evden kurtulmak istiyorsak her şeyi yapmak zorundayız arkadaşlar. Örümcekli yeri açmamız lazım. Umarım Granny buraya gelmez diyorum. Şimdi oraya bir şey atmamız lazım. Aa, Granny'nin parçası. Aa, gördü bizi. Bizi görebiliyormuş. Bunu geçen oyunda da yaptık ya. Geçen videoda da yaptık sanki. Granny kendine iyi bak. Görüşürüz. Bize bir parça lazım arabadan kaçmak için. Bir de iki üç tane anahtar lazım. Tamam, ses yaptık. Buradan buraya gelecek. Biz de buradan bir şeyler alabileceğiz. Burada hiçbir şey çıkmamıştı. Aa, çok iyi bir parça geldi. Parça geldi. Ya bu kadın nerede gülüyor ya? Cidden sıkıntılı bir kadın olmaya başladı bu. Aa, buradaymış. Beni gördü mü acaba? Oğlum bu kadın nereye gidiyor ya? Ses her yerden geliyor. Aa, yeni bir yer eklenmiş. Bunu hiç görmemiştim. Uh, neyse. Çabuk çabuk çabuk. Kuyudan ne çıkarsa artık. Hadi. Güzel bir şey çık. Ne olur. Gel artık. Granny gelecek. Yoksa yoksa istediğimiz şey çıktı. İst- İstediğimiz şey çıktı arkadaşlar. İstediğimiz şey çıktı. Game over artık. Aa, bir şeyler yaptı da. Arabayı tamamladık arkadaşlar. Arabayla kaçacağız. Cidden her şeyi yaptık be. Tamam, Granny buraya gelecek. Ee, silahın parçaları yok maalesef. Olsa çok iyi olacaktı. Bir de bu kapıyı açmamız lazım. Bu kapıyı açarsak çok güzel olacak. Bir anda çıkabilir bu arada. O yüzden çıkmıyorum. Ya Granny gelme kardeşim, artık yeter ya. Bir serbest bırak bizi. Zekileşmişsin zaten. Ben kitabı almak istiyorum. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Granny gelmezsen sevinirim. Annesinin olduğu odayı açalım da kendine gelsin be. Nasıl açılıyordu bu? Oh! Annesi canlandı. Annesini serbest bıraktık. Granny! Granny, annen serbest kaldı. Nereden geliyorsun? Abi kendini göster. Saklandım bak, korkudan saklandım Granny. Burada bir tane bir şey olması lazım. Evet. Bunu alalım. Buraya gelsin Granny. Düş aga. Nefes sesleri mi geliyor? Ben anlamadım. Duyuyor musunuz? Çok korkunç bu arada.
Aç kapıyı. Aa tamam, gaz buldum. Ne oluyor ya? Granny. Ne yapıyorsun orada Granny? Granny. Ne yapıyorsun? Gel buraya. <laughs> Kör oldu. Böyle kaçarsın Granny benden. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Tamam, Granny bizden kaçıyor artık arkadaşlar. Game over. Biz kazandık. Granny kaybetti. Burayı kullandık, burayı kullandık, orayı kullanmadık. Başka bir şey yok galiba. Bütün evi aradık ya. Her neyse. Aa, anahtar key o işe yarıyor değil mi? Ağlarım bak. De olamazsın ya. Bir de benzin lazım. Bu nereye açıyordu? Hiç fikrim yok bu arada. Aa, shit. Hayır, hayır. Ne yapıyorsun? Oo, bug girdi. Bakalım. Burası mı? Ah. Granny. İşim bitti Granny. Abi üst katta mı aşağıda mı ya? Granny. İşim bitti. What the? Tamam. Granny iki dakika yok arkadaşlar. Sakin olun. iki dakika çok sakin oynayacağız. Relax oynayacağız. Ve her şeyi bitireceğiz. Granny çekil önümden ya. Evet. Tornivi de düşürdüm. Abi oyunu o kadar unuttum ki ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Annesi annesi gitmiş. Sıkıntılı. Nefes alma sesleri o yüzden geliyordu. Aşağı gidelim. Aşağıda bir şeyler yapacaktık çünkü. Zamanımız daralıyor. Biz hiçbir şey yapmadık ya. Cidden gelmiş ya. Ne ara iki dakika geçti. Buraya mı geliyor? Kaç Granny. Kaç artık. Uh, Granny oynamak cidden zormuş. Aa, Spider Key. Yerde böyle bir şey buldum arkadaşlar. Bu nereye açıyor? Granny'nin nerede olduğunu öğrenmemiz lazım. Hayır, ben buraya asla girmem. Gel abi Granny. Ben bu deliğe asla girmem bu arada. Orada çok kötü şeyler var. Hayır, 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 hayır. Nefret ediyorum bu kadından. De gülüyor ya. Hiçbir yerde hiçbir şey yok. Nereye sakladın malzemeleri ya? Her yere gittik. Hayır. Tornavida'ya ne yapacağımızı şimdi buldum. Tornavida nerede? Umarım kaybolmamıştır, yoksa kafayı yiyeceğim. Abi tornavida yok ya. Tornavida yok, şaka mısın? Oğlum tornavidayı nereye bırakmış olabiliriz? Granny. Tak. Tornavidayı nereye götürmüş olabilirim?
Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok.
Tornavidayı nereye götürmüş olabilirim? Bakmaya çalışıyorum. Oraya gitti. Önce buradan.